Sevgili ve çok değerli kuyumculuk sektörü mensupları dostlarımız. Öncelikle geçmiş Ramazan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı haftalar diliyoruz. Bildiğiniz gibi 17-20 Nisan tarihleri arasında İstanbul Jewellery Show Kuyumculuk Fuarı var. ML Yazılım İstanbul Jewellery Show Kuyumculuk Fuarı'nda 5. Holde H50 nolu standta en yeni ürünleriyle hizmetinizde olacaktır. Bu fuarda neler tanıtacağız? Bir kere bu fuarda ML Jewel 24 adlı yeni programımız piyasaya çıktı. Onun bir önceki programlardan farklı özelliklerini ve değişiklikleri, yenilikleri tanıtacağız. İki, ML AGES RFID sistemimiz hem etiketleme bazında hem programların daha hızlı okuma bazında çok büyük değişikliklere yol açıldı. Onu tanıtacağız. Üçüncüsü, ML Jewel iPad adlı saha satış programımız aynı zamanda ML Jewel'ın iPad'deki uygulama versiyonu çıktı. Onları tanıtacağız. <coughs> ML Jewel katalog dediğimiz ve ML Jewel sipariş dediğimiz, sipariş yönetimini içeren ML Web Katalog dediğimiz kataloglarınızı ve ürünlerinizi internetten tanıtabileceğiniz ve gösterebileceğiniz mobil uygulamalarımız ve aynı zamanda web tabanlı uygulamalarımız da piyasada. Bunların hepsini fuar standımızda 5. Hol H50 nolu standımızda daha da farklı özellikleriyle görebilirsiniz. Hepinize hayırlı fuarlar diliyoruz. İyi günler, hayırlı işler.